Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sahrada atım kaybolacak olsa mutlaka Kur'an'dan izini bulurum demiş İmam Ali Efendimiz. Kıbrıs Harekatı sırasında tüm dünya silah ambargosu uygularken Türkiye'ye uç uçak dolusu ağır silah gönderen ve Türk savaş uçaklarına bedava yakıt sağlayan kişi Muammer Kaddafi idi. Allah nur içinde yatırsın. Derviş nefsine yardımcı oldu ve ona dayandığı zaman rahatsız olur, sıkıntıya düşer. İşi Allah'a bıraktığı takdirde ise o onu çevresine muhtaç etmeden kendisine yardım eder ve başarıya ulaştırır. Çocuklarınıza nasıl dans edeceğini değil, nasıl namaz kılması gerektiğini öğretin. Allah'ım seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek konusunda bana yardım eyle. Peygamberimize yapılan hakaretlere, o da bir görüştür diyenlere dünyanın en adi insanıdır. Bu da benim görüşüm. Ey Türk kardeş, bilhassa sen dikkat et. Senin milliyetin İslamiyet'le imtizaç etmiş. Ondan kabili tefrik değil, tefrik etsin. Mahvsın. Bütün senin mazideki mefahirin İslamiyet defterine geçmiş. Bu mefahir zemin yüzünde hiçbir kuvvetle silinmediği halde sen şeytanların vesveseleriyle, desiseleriyle o mefahiri kalbinden silme. Mümin olmayan saygıyı hak etmiyor. Saygıyı layık değildir ama bilmiyorsa cahildir. Bu durumda öğretmen gerekir, anlatmak gerekir. Estağfirullah, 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 el-azim el-kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyhi. Tevbete abdi zalimin li nefsihi la yumliku la li nefsi mevten ve la hayatan ve la nuşura ve salü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu tevvabur rahim. Yetiş ya Gavs-ül Azam Seyyid Ahmed el-Bedevi, himmet, medet ya Şah-ı Geylani. Kıtlık zamanında insanları öldüren şey açlık değil, fazlaca alıştıkları tokluktur. Senin etrafında sana çile çektirenleri Allah Celle Celaluhu sana dünyada çile çeksin de ahirette azap görmesin diye veriyor. Zariyat 58'de Allahu Zülcelal şüphesiz rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Zariyat 58. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha huve'r-razzakul kuvvetül metin. Kim bu ayeti sabah akşam 21 defa okursa maddi sıkıntılarından kurtulur, maneviyatı yükselir. Ayetel Kürsi'yi namazdan sonra okursan seninle cennet arasında ölüm vardır. Mutluluk istiyorsan namazı vaktinde kıl. Yüzünde nur istiyorsan teheccüd namazı kıl. Huzur istiyorsan Kur'an'ı ağır ağır oku. Sıhhat istiyorsan oruç tut. Mutluluk istiyorsan istiğfara devam et. Şiddetin yok olmasını istiyorsan la havle ve la kuvvete illa billah de. Üzüntüsüz mutlu olmak istiyorsan duaya devam et. Bereket istiyorsan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, onun temiz pak ahline selavat getir.